Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Diamond Elo'da Midline'de Malzahar oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra uzun süredir jungle videoları çektiğimizden ötürük bayağıdır şöyle bir mid görmüyordunuz. Dedim bir tane Malzahar çekeyim. Karşıya da Lars denk geldi bu bir de şansa ama büyük ihtimal başlığa yazmam. Şimdi adama sormadan ayıp olur. Bize yakışmaz arkadaşlar. Ee, farm alamıyorum fark ettiğiniz üzere. Çünkü farm almayı bilmiyorum. Yok ya, early'de Malzahar'la bir tık e, farm almak zor oluyor. Ee, bugün biraz Malzahar oynayacağım. Ee, şu ana kadar sekiz maç oynamışım. Bir tane kaybetmişim. Malzahar'ı da severim bilirsiniz. Ee, emiş gücü yüksek çarlarda hoşuma gidiyor benim. Yani emiş gücü yüksek olunca beni bir cezbediyor. Şu an çok saçma oynuyorum ve bütün farmları kaçırıyorum. Bu beni biraz sinir etti. Gittim bir de Doran yüzüğü başladım. Ulan Peksimet için şey alıyoruz, Doran yüzüğü başlıyoruz. Ben anlamadım ki. Kötü bir start yaptık ama önemli değil. Bunları çözebiliriz. Bunları başarabiliriz. Bak shield'ımı aldın. Hiç hoş hareket değil bu mesela. Ya ben şimdi pasifime çok dikkat etmeye çalıştığımdan mütevellit. Biraz... Ulan Lina. Delirirsin ha. Manyak olursun. Aa, onu nasıl yemedi? Peksimet başlayacaktım. Onu başlayamadım. O benim için bayağı bir sıkıntı olacak. Çünkü manam yetmeyecek. Aks- Aslında... Gel kardeşim gel. Flash atmama gerek var mı? Şşş. Easy boy. Uh-oh. Tamam o da ölür. İnşallah yani. E Allah razı olsun tim. Yalnız Caitlyn'in <laughs> orada ne işi var? Yalnız o lane'i biraz e, şey yaptın sanki. Bir ağzına sıçtın gibi bir posta. Bir posta sıçtın onun ağzına. Bu wave'ler. Gelme kızım babacım, kafanda kocaman şey var. Gelmiş burada bana kucağıma gelmeye çalışıyor. Garip. Kıyamam. Heh, yat orada babacım. Yalnız bu trade'ler aslında güzel geçti. Tek kötü yanı ben biraz ekmek yiyemedim. Biraz da bildiğin ekmek yiyemedik. Bu biraz benim canımı sıktı. Sinirlendim, bir gerildim ben ya. Benim shield'ımı alıp durma bak. Benim shield'ımı rahat bırak artık. Arkadaki farmı alayım bari. Oğlum sen beni niye dürtmeye çalışıyorsun her seferinde ya? E slow'u yemedim oğlum işte. Allah Allah. Oğlum siz nerenin mi? Satsana lan beni. Ya bu çocuk bana niye bu kadar agresif oynuyor ya? Arkadaşlar ben bu Orianna'nın canını yakacağım ya. Bu böyle olmaz bu.
Böyle olmaz. Bu iş böyle gitmez. Sürekli topla dürtülüyorum. Buraya bir yardım. Bir el edin buraya ya. Bak geliyor gene top atmaya geliyor Cani bak. Katasını banladım diye sinirlendi herhalde. Ya ben genelde kata banlıyorum çünkü biraz şey çok mantıklı bir hero olduğu için genelde kata banlamayı tercih ediyorum. O da şansına adamın main'iymiş. <laughs> Allah'ın hikmeti ya. Öyle artık ha. Aslında seri base atalım çünkü zaten T P'm var. T P'yi şu an başka bir yere kullanabilirim. Geldim hacı. Geldim de. Ben ölmem de. Siz ölebilirsiniz. Siz birazcık ölebilirsiniz. E öl artık ya. Lars hadi. Abi sen buraya yürümemen lazım. Mid'e yürümen lazım Try'cım. Lane'i ben zaten pushluyorum. Neyse. Çok güzel. İki tane kill çıkardık böyle. Tadına doyum olmaz ya maşallah. Bir de ben slow build kasacağım. Güzel oldu. Güzel bir starter yaptık. Her yerden kill çıkardık. Ekmek yedik. Bu lane'i bu kadar pushlamam seni çok geri düşürdü ama. Şunu kırsana canım. Şimdi ben flame yedim mi? Ha yok ya. Şunu vuralım. Oğlum nickimde i var diye kimse beni umursamıyor arkadaşlar. Ya ben sinirlenmeyeyim bak. Oğlum bu ne? Ne yaptın lan? Ha çocuklar gelmiş. Güzel kapattık orayı. Seviyorum ya Malzahar'ı. Uçarın emçüklemesi bana bir keyif veriyor.
Emem. Em kardeşim. Güzel. Şu ana kadar e, durumumuz gerçekten başarılı. Yalnız kara mühürüm de yedi oldu ha. Ben o kara mühürü bana ekmek versin diye aldım. Gerçekten ekmek veriyor. Bugün biraz daha böyle e, Karadeniz'de dağlarım yanmış gibiyim. Çünkü sabah elektriğim yoktu. Bu, dün o yüzden video atamadım. Bugün de gidecekmiş. Artık son kez gidecekmiş. Artık son kez gitsin zaten. Yani bokunu çıkardılar. Ben gidiyorum ha. Bozma ama işim var. Ayıp oluyor gerçekten. Ulti atsaydı bu arada öldüm. Ulti atsaydı ölürdüm ha. Bir daha yapma. Gerçekten bozacağım mı? Ben gitmiyorum. Ha, ben gitmiyorum bu sefer de. Ha. Ultim olsa buraya çağırırım adam da. Q fullleyelim ya. İlla onu nasıl yedin? O da ayrı bir şey. İtemi bitirse miydim diye düşündüm de. Ya şu şeyini oto atakta kullanmak istiyorum ekstra hasarını. Ama da bitirsem de işime yarayabilirdi. Allah'tan Q'yu kısa attı. Çık çık. Sen çık oradan, öleceksin gibi duruyorsun sen. Ya şu çocuğa bir yardım edeyim. O, o, what the... Oğlum ben de benim yüzüme bu kadar geri düştü sanıyorum. Adam zaten ölmüş ya. <laughs> Arkadaşlar ya try'ımız kapatmış bilgisayarı ya. Bot oynuyor onun yerine. Olabilir olabilir böyle şeyler. Botu bir ziyarete gitsem. O tek attılar çocuğa. Selamünaleyküm. Şuradan para alalım biraz. Ya şimdi oraya oynayabiliriz. Dive atabiliriz. Ama bilemedim. Ben yedim. Top atacak. Ya ulti atacağım şimdi de. Oo, Thresh de geldi. Burası bir tık riskli ya.
Oynamaz mıydık ya? Oynayabilirdik aslında burayı. Ya ilk başta ultiyi atmaktan korktum. Pasifim yok ya. Ya bir de öyle de Malzahar'ın pasifinin cooldown'unu çok fazla arttırdılar. Late'e doğru düşüyor tabii. Daha rahat oluyor bizim için. Oo, Train oraya. Burada öldü. Ay. Çok da kötü bir ulti. Ama bir şey olmaz. Güzel. En azından ölmediler ya. Bir de öyle düşünmek lazım. Şunu alayım. Lan atsana. Ama o iş olmadı ya. Allah'tan ultisi yok da. Yalnız çok felaket hasar atıyorum şu an. Oğlum sen nereden çıktın ya? Siz nerenin müptezelisiniz? Oğlum salsana. Arkadaşlar bir yardım edin ya. <laughs> Bu da nasıl bir şanssa. Ya. Thresh'e atsa mıydım direkt ultiyi? Bilemedim. Abi T P'm var ya. İnatla beni deniyorlar. Orada biraz daha iyi oynayabilirdim ya. Ama çok uzun süre, süredir oynamıyorum ben bu Malzahar'a. Şunu da al. E W bassam yeter oraya ya. Emiyorum. Emildi arkadaşlar. Adam dalağını emdim. Küle döndü. Valla çocuk mangalcı çıktı ya. Şunu da bakalım. Bizim çocuğa yine dibe atılıyor ama ultisi var ki bu sefer. Ay ultiyi de kaçırdı. E kesersin artık. O shield'ı almasın. Ama ultisi var yani. Vallahi kesti. Helal olsun lan Düründümer. Şampiyon koca Muğla sporlu. Allah'ım ya ben bugün niye böyleyim ya?
Hasta mı olacağım acaba? Böyle çilekeş, serkeş. Öldü. Easy. Easy my boy. Çok güzel feedlendik yalnız ya. Şimdi early'de alamadığım farmların acısını çıkar. Niye vurdun bana? Hain kula. Gene mi bana geliyor? Ne oluyor oğlum? Beni niye pinkledi bu? Ben gidiyorum. Mid'e de düşürdük. Bizim biz sol sol tarafımız biraz sıkıntı. Ama onu da hallederiz ya. Çok dert olacağını sanmıyorum. Çok, çok daha buradan millet olmayacak. Şimdi ikiz gölge. Come here. Oğlum hiç yerim yok ya. O kadar parça item'ım var ki şu üçü. Doran'ı satarız ya. Geliyorum canım. At ateş topunu, saldır. Ben bayağı güçlüyüm şu an ya. Ya Malzahar early'de kill alınca gerçekten çok güçlü. Ya bir de late'i de çok güçlü ki bu hero'nun. Ama early'de e, biraz akıllı oynamak gerekiyor. Arkadaşlar ayıp oluyor. Ya beni niye flashladın? Ölmeyecekti. Ayıp değil mi? Bir şey soracağım ya. Heh, o da öldü. Allah kanım yerde kalacak diye ben korktum. Güzel, bizim takım başarılı. Maymunumuz iyi. Maymun jungle aslında çok güçlü değil de kill aldı mı Berçar güçlü. <laughs> Şimdi yalnız bunlar çok kule alır oldu. Bu iş biraz sıkıntı. Çok fazla kule verdik ya. Öldü ya. Geldim aslında oraya.
Tamam, bunu emdik. Ne diğerlerine devam edemeyiz zaten. Ejder çıkıyor. Ejder'e oynayabiliriz. Ulan Malzahar oynamayı da özlemişim ya. kırk yılda bir kere oynuyorum şu çarı zaten. Şeyim bitti aslında da. Item'ım. Ultim var. Birini direkt emçükleyebilirim. Ama bizim try. Koşun. Try bebek ölüyor. Koş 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 koş. Koş koş. Beni niye attın? Ben niye attın lan? W'yu bırakamadım ya. W'yu bırakmış olsaydım belki ölme ihtimali daha yüksekti Seju'nun. Slowladım gülüm. Neyse buna şey yapalım. Range'im yetecek mi? Yetmiyor. Bunu keseriz biz de. Bird. Ne yaptın lan? <laughs> Manyak. Ulan bir an ölecek sandım ya. Bu Caitlyn'in flashları beni benden alıyor ya. Oyunun early'sinde de yaptı ya bir tane. Benim base'imi bozacak. Ya da bozmayacak. Okey. Şimdi hasar. Maske ya. Maske maske. Bu da maske. Yani bu da maske sayılır. Saldım Kral Kobra'yı. Emdim emdim vur. Öldü öldü. Emçük emçük emçük. Ulan bu ne? Bir anda çoğaldılar. Aha. Öldü öldü. <laughs> Yeah, my boy. Lan. Lan sen kime top atıyorsun lan?
Lan bana vuruyor hala bu cani kule. Lan vurmasana. Bana vuruyor Elçin Bey. Al, saldım kralları. Ben şuraya atayım bari. Ben şu kuleyi sökeyim atayım artık ya. Yalnız Mejai'yi de bir, bir fullledik, bir fullledik. Oğlum bu arada var ya, acayip hareket hızı alıyorum. Beni bozdun. Git buradan. Oğlum çok hızlıyım lan. <laughs> dört yüz elli ile koşuyorum ha. Ulan at olsam yarışı kazanırdım. Harika. Çok tatlı bir malhazar oynuyorum şu an ama ya. Çok hoşum. Ama geldim dedin. Şimdi ben bir susturdum gülüm. Ya illa bana kill aldırtıyorsun. Durduk yere sen de tren bir dur zaten ortalık karışık. Vallahi Seju'ya laf ettirmem de bu arada. Sejuani bizim de oynadığımız bir hero. Gayet de ne alakası var oğlum Sejuani'nin? İnsanlar laf olsun diye işte. Bir tık bir tık saçma. Abi neyse. Baş. Şunu da alayım bari. Ver koçum. Al oğlum al. <laughs> Al bak zorla çalacağım bak. Vallahi gözüm kaldı, çalacaktım yani. O kadar bekledin ki. Saldım kralları. Saldım kral kobraları. Ah! Ben nasıl yedim onu ya? Ulan ben ulti attım da yemem diye düşündüm de. Çok da öyle olmadı. Planlar çok öyle olmadı. Çok şey edemedik onu. Yalnız çok felaket hare- hareket hızım var. Musibeti de basınca var ya. Yardırıyor çar, yardırıyor. Ya şimdi bak Luden'le ayıp oluyor. O ne yapıyor orada ya? Aa, kill.
Ha, buraya giremeyiz ya. Biraz bir tık kalabalık. Ama çok iyi vuruyorum maşallah. Oğlum. Benim R'm hazır da. Kimse yok mu? E boş gibi duruyor. Vallahi ölmek istemiyorum ya. Çok çok büyük shutdown vereceğim büyük ihtimal. Aynen. dokuz yüz gold. Gel buraya gel. Kral kobraları sal. Lan. <laughs> Oğlum hareket hızı çok yüksek bu arada. Yakalayamazsın beni. Ve biraz bir tık kötü ulti olmuş olabilir senin için. Ha, jungle'umuz yok arkadaşlar. Jungle olmadan buna girmeyi tasvir etmiyorum. Neyse ben keserim onu. Emdim. Git ötede öl. Oradan minyona seksin. Oradan da para kazanayım biraz. Al surrender. Lan T P. T P. Özlemişim şu çarı ya. Allah özlemişim. Güzel emiyor ama şimdi Malzahar çok emici bir karakter. Ama bir tık şey şeye canım sıkıyor. Şimdi mesela bu videoda çok keyif verememiş gibi hissediyorum. Böyle çok eğlenceli değilmişim gibi hissediyorum. Hmm, bilemedim. Meyman'a vereyim. Meyman iyi oynadı. Eyvallah kardeşim. elli altı L P olduk Diamond dört. Kaç K vurdum ben? on sekiz. Rune page'im de bu şekildeydi arkadaşlar. Bilmiyorum hoşunuza giderse Malzahar'ı bu şekilde oynayabilirsiniz. Slow build'i bir tık e, damage build'ine göre tabii ki damage'i daha düşük ama e, C C'si çok daha yüksek oluyor. Bu da ne demek oluyor? Bu skill, şu skill. Hem kaçmak için çok iyi oluyor. Kaçmak için niye çok iyi oluyor? Çünkü bu e, build'i yaptığınız zaman şundan yüzde yedi hareket hızı aldığımız zaman gerçekten çok hızlı oluyor. Bir de Rampage'den musibetle beraber şu zaman büken karışımı girince kendiniz gördüğünüz Mejai'de tabi sağ olsun biraz verdi, o da yüzde on kadar. Ama Mejai'yi çok önermiyorum çünkü Malzahar shield'ı kırıldıktan sonra çok basit ölebilen bir şampiyon. Biraz daha takımsal bir hero diyebileceğimiz kıvamda. Gayet başarılı bir oyundu. Umarım siz de eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle efendim. Ben kaçıyorum Kaptan out. Hadi bakma. Şurada gittim lan.